Fatma Seher, Namı değer, KaraFatma Bölüm iki. Üçüncü görevi savaşa katılmak üzere İsmet Paşa'nın bulunduğu İnönü mevkiine gitmek oldu. En kısa sürede tüm milislerle bölgeye vardı. Birinci ve ikinci İnönü savaşlarına katılan Kara Fatma ve milisleri korkusuzca savaşmış, Kara Fatma bu defa Yunan'a esir düşmüş, on dokuz günlük esaretten sonra bir şekilde kaçmayı başarmış, dördüncü görev yeri olan Polatlı'ya geçmiştir. Yunan ordusu Ankara'ya dayandığında ve Mustafa Kemal Paşa, hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır, emrini verdiğinde Kara Fatma da oradaydı. Kara Fatma, Sakarya'da kahramanca savaşmış ve Türk milletinin makus talihini döktüğü kanıyla değiştirenlerden biri olmuştur. Sakarya Savaşı'nda ciddi biçimde yaralanan Kara Fatma bir müddet tedavi gördü. Akabinde beşinci görevini aldı. Ordunun yüzde kırkı firar etmişti. Yeni görevi Düzce ve bölgesinde firar edenleri yakalayıp geri getirmekti. Görevi seve seve kabul edip yola çıktı. Sakarya Zaferi ile Yunan ordusunu püskürten Mustafa Kemal Paşa, bir yıl boyunca orduyu güçlendirmek için bekledi. Nihayetinde son büyük savaş için hazırlıklar tamamlandı. Kara Fatma'nın altıncı görevi, son savaşta yer almaktı. sekiz yüz civarında askeriyle oradaydı. Kara Fatma ve askerleri, Afyon'daki Sürmeli Köyü civarında yerleşmişti. Büyük taarruzun başlamasıyla saldırıya geçen Kara Fatma, Yunan Başkomutan Trikupis'in askerlerine esir düştü. Esir alınan Kara Fatma yarım saat boyunca sorgulandı. Sorgulanan kişinin Kara Fatma olduğunu öğrenen Trikupis, "Sen Kara Fatma ha" diye tepki veriyordu. Türk askeriydi. Korku belirtisi vermemeliydi. Anadolu'daki Kara Fatmaların en kuvvetlisi benim diye cevapladı. Kapatıldığı çadırın nöbetçisi içkiyi fazla kaçırınca fırsattan istifade eden Kara Fatma, üçüncü kez esaretten kaçıp kurtuldu. Sürmeli'deki birliğine katıldı. Savaş, Türklerin lehine dönüyordu. Yedinci ve son görevi, Bursa'ya gidip düşmandan temizlenmesine yardımcı olmaktı. Kısa zamanda Bursa'ya geçen Kara Fatma, Osmanlı başkenti Bursa'nın düşmandan temizlenmesine yardımcı oldu. Üsteğmen rütbesini aldı. Yunan ordusu Anadolu'dan çekilince terhis edildi. İki adet İstiklal Nişanı verildi. O artık kahraman Türk kadını olmanın dışında, gaziydi.
Dört kez savaşa katılan, üç defa esir düşen Kara Fatma, üsteğmen olduğuna göre maaş alması gerekiyordu. Kendisine maaş bağlandı. Ve Kara Fatma, bu onurlu Türk kadını, tek kuruşuna dokunmadan alacağı tüm maaşları Türk Kızılay'ına bağışladı. Kara Fatma, Mustafa Kemal Paşa'ya bu millet için bir umut vermiştir. Savaşın ardından köyleri gezen paşa, şehit eşlerini görmüş, onlarla sohbet etmiş, hallerine üzülmüş, ufak bir teselli olması için kadınların her birine kuyumcudan yüzük alıp hediye etmiştir. Savaş artık bitmiştir. Kara Fatma, dört savaş ve üç esaretin bıraktığı izlerle evine döndü. Vatan kurtulmuş, şehit eşinin kanını yerde bırakmamıştır. Kara Fatma onurluydu. Yıllarca çalışarak kendi parasını kazandı. Kimseden mevki beklemedi. Kimsenin kapısını çalmadı. Yıllar akıp geçti. bin dokuz yüz ellilere gelindiğinde artık yaşı altmışa dayanan Kara Fatma güçten düştü. Çalışamamaya başladı. Fakir kaldı. Yine de yardım için herhangi bir yere başvurmadı. Onun kim olduğunu bilenler, durumunu ilgililere duyurunca Türkiye Büyük Millet Meclisi, bin dokuz yüz elli dörtte yeni bir maaş bağladı. Ömrünü devleti için harcayanlar, devletin ne ekmeğini ne suyunu görür. Böyleler devletten almak için değil, devlete vermek için yaşayan kahramanlardır. Nitekim Kara Fatma, yeni aylığı bağlandıktan kısa süre sonra bin dokuz yüz elli beş yılında hayatını kaybetti. Atatürk özellikle Türk kadınının savaşta nasıl canla başla mücadele verdiğine tanık olmuş ve şu sözü söylemişti: "Dünyada hiçbir milletin kadını, ben Anadolu kadınından fazla çalıştım. Milletimi kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadını kadar emek verdim diyemez."